Mesele görünmemek. Gecenin karanlığına sığınacaksın Hayreddin. Orası Saray Cedid. Orası Topkapı Sarayı. Yeryüzünün en korunaklı yeri. Seni dış avluda kimse görmemeli. Askerler bizim askerlerimiz. Sakın ola canları ziyan olmasın Hayreddin. Solaklarla karşılaşınca duam odur ki senin canın ziyan olmasın Hayreddin.
Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki ölüm de olsa yolumdan vazgeçmeyeceğim.
Zorlu bir tercih Hayreddin. Kılıcını çeksen kardeşine çekeceksin. Çekmezsen hünkâra varamama tehdidi var. Doğru olanı yapmalısın Hayreddin. Doğruyu sen bulacaksın.
Yahya Efendi'nin selamı var. Hayreddin kendini yalnız bilmesin. Yolunda emin olsun dedi. Sonra da ekledi. Adalete boyun eğsin.
Adle boyun eğmeye geldim. Cihanda adaletiyle hüküm süren Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin terazisine kefe olmaya geldim. Lakin kılıcımı çeker isem cenk ederim. Ben Barbaros Hayreddin. Her yerde aradınız. İhanetle suçladınız reis. Şimdi canınızdan emin olun. Çünkü ben Barbaros Hayreddin'im. Ben ihanet etmedim, etmem. Kardeşlerime kılıç çekmedim, çekmem.
Durun!
Getirin. Çıkın. Şimdi kendine sorarsın halim nicedir diye. Derviş anlatsın.
Hünkârımıza halimizi arz etmeye geldiğimde bana neyi göze alabiliyor diye buyurdular. Ben de sırat-ı müstakim yolunda can vermeye hazırdır hünkârım dedim. Ne gözünde, ne dilinde, ne de gönlünde bir an tereddüt zuhur etmedi hünkârım.
Bana hakikatine olan sadakati nasıldır diye sorduğunda adaletinizden emin olduğu kadar dedim.
Sen de buraya gelip canını feda edecek kadar cesur, kardeşlerine kılıç çekmeyecek kadar da sadıksın. Biz ancak hak bildiği yolda canını feda edeceklerin sözüne inanırız. Seni de sözünden emin olduklarımızdan sayarız.
Allah mülkünüzü zamanın ve devranın nihayetine kadar daim eylesin.
Amin ya Rabbel alemin.
Amin. Biz de bunu merak ederiz. Devlet-i Aliye'nin ahvali nice olacaktır? Kardeşimiz Yahya Efendi'ye sual ettiğimiz vakit cevabını alamamıştık. O da seni buldu. İşittik, gördük ve anladık ki bu yolda canını feda edecek Barbaros Hayreddin'e iftiralar atılmış. Allah yar ve yardımcısı olsun. Olsun ki zaman nihayetlenene kadar devletimiz daim olsun. Şimdi payitahta işittiklerini anlat.
Sultanım, Yahya Efendi'den aldığım malumatla buraya, Dersaadet'e geldim. Devletimizin azabı elem toplarının çalındığını düşünmekteyim.
Tüm toplar askeri birliklerimizdedir. Madem ki sende böyle bir istihbarat var, onlar da tertibini almışlar. Bu işe sen mani olacaksın. Seni buraya gizli getirmemizin bir cephesi manevi, bir cephesi de siyasidir. Bizimle birlikte olduğunu kimse bilmeyecek. Eğer bu işin içinde söylediğin gibi bir paşamız var ise bana onun kellesini getireceksin Hayreddin.